Arkadaşlar, bu başlığın daha uzun versiyonunu yayınlayalım bakalım ne olacak, ben de merak ettim. Şimdi biraz testten geçiyoruz da o yüzden bu şekilde videolar. Yani sayfaya gerçekten yaşı küçük tipler geldiler. 13, 17, 13, 17 yaş aralığında çok insan var. Ya bilimsel konulara da merak sardıkları belli. Kuantum bilgisayarı falan gibi videolar yapmıştım. Kuantum mekaniği ile ilgili videolar var arkadaşlar. Geçmişte onları izliyorlar. Bir taraftan da onlara İngilizce mi öğretsem diye düşünüyorum. O yüzden İngilizceyi tekrar gündeme getiriyorum. Ama asıl konumuz değil mi? Almanca ve Felemenkçe arkadaşlar. Ya tabi başlıkta biraz cesaret ister İngilizceyi öne koymak. Çünkü bunu öne koymak benim tercihim yani. Bunun hatta kitabın başlıkları da güzel. İlk bu üçüncü cilt Kunt you me helpen help you me even önceki ciltler arkadaşlar. Hollandaca gramer kitabı. Çok güzel kitap aslında ama önceki ciltlerini arasam mı aramasam mı diye düşünüyorum. Bu da Hollandaca en son kitabımız. Üzeri arılı sinekli olan. Yani tabi Almanya'nın nüfusu Hollanda'nın neredeyse 10 katı arkadaşlar. 5 katı mı ne işte. O yüzden geç oranlayınca belki sanki Almanya'dan daha fazla izleyicimiz var gibi görünüyor. Ama bence o ekstra izleyicilerin çoğu Türkiye'den izleyen ve ısrarla Almanca öğrenmek isteyen insanlar, işte iş odaklı falan, yani böyle yok. Türkiye'den kaçma girişimleri falan filan, işte burada Almanca setimiz var arkadaşlar. Bu iki dilin önemli olduğunu kimse zaten tartışmıyor. İşte İngilizce gündeme gelsin mi? Hollandaca diğer kitaplarımız. Küçük Prens her zaman önerdiğim bir kitap. Sophie neredeydi ya? Sophie de burada bir yerdeydi. Sophie uykudan kalksan iyi olur ya. Çok uyuyor bu Sophie. Pişt, neredesin ya? En son uyuyordu buralarda vallahi. Sophie'yi uyandıralım mı arkadaşlar? Sophie uyusun mu? Sadece Sophie yok ya. Başkaları da var burada. Bakın böyle bir Zerdüşt var. Barbara Delinski diye bir kitap var. Tamam mı? Sophie'nin nerede olduğunu biraz da Sophie diğer kitapların arasına karışmış da olabilir arkadaşlar. Sophie'nin ne yapacağı belli olmaz yani. Böyle buyurdu Sophie. Sophie'nin Dünyası Norveççe bir kitap arkadaşlar. Şaka bir yana. Şu an şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Ama biz onu kullanıyoruz. PDF'leri de var. Çok işe yarar bir dil. Yani kitap. Şu Sophie olabilir mi ya altta kalan? Yok, o da değil. Bir bakışta görüyordum normalde ya arkadaşlar. Bir dakika, siz görüyorsanız söyleyin. Tabi söyleme özgürlüğünüz yok da şu an podcast gibi şeyler de oluyor, öyle bir özgürlük. Podcast. Ha, bulduk ya tabii ki. Çok yaklaşmışız arkadaşlar. O yüzden böyle bazen ısrar etmek işe yarıyor. Burası işte Sophie. Sophie iyi gizlenmiş ama. Wow. Niye bu kadar gizlendin ki? Wow Sophie, wow. Gördünüz mü? Almanca işte. Vallahi bu videoyu burada tutalım arkadaşlar. Yani 5 dakikanın üzerinde sıkıntı çıkıyor.